Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte Minecraft'ta ikinci videomu çekiyorum bugünlük. Neyse arkadaşlar. Çok uzatmadan videoya geçelim. Daha yeni ki kuleleri kırdım. Neyse şimdi arkadaşım sunucuya nedense gelmedi. Neden olduğunu bilmiyorum. Şimdi arkadaşıma tanıştığım sunucuya girip onu çağıracağım. Yani gelmek isterse gelir. Ya da ne bileyim işte farklı bir arkadaşımı çağırırım. Ha bir de arkadaşlar, arkadaşımı çağıracağım ya. Oyunda tanıştım arkadaşımı çağıracağım. Onu manhunt yaparsak fena bir trolleyeceğim. Hem de çok fena bir. Bir dakika, o şey dediğim arkadaşımın OP'sini alayım. Hiç olmazsa başka bir arkadaşım var, onu çağırırım. Şimdi görünüyor mu hala? Evet. chickenholmes'in sunucusu. Gördüğünüz gibi. Burada şifremi girip hemen geliyorum. Hepinize merhaba. <laughs> Pardon arkadaşlar. Şifremi girip geldim. Kit PvP'de tanışmıştık. Bakalım. Yoksa eğer ki birazcık bu sunucuda oynarım. Arkadaşlar maalesef yokmuş. O yüzden bu sunucuda oynayacağım. Hatta o sunucumu kapatayım. Hatta kendisi kapanır. Neyse. Ben önceden oynuyordum zaten bu sunucuyu. O yüzden hiç kapatmama pardon, hiç tekrar kasmaya falan gerek yok. Topuk. Ya ben şu mesajları kapatayım. Yalnızca komutlar.
Lan yeter. Kim vuruyor bana? <laughs> Arkadaşlar şimdi takım olduk bunlarla sanırım. Semih! Tua! Arkadaşlar bu arada YouTuber olanını demiyorum, şu karşıdakini diyorum. Evet arkadaşlar, videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gerçekten bize çok büyük bir destekte bulunmuş olursunuz. Yani desteklerinizi bekliyorum. Yorum atmayı, like atıp ya da abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın videolarımızdan haberdar olmak için. Normalde şimdi kendi sunucumda arkadaşımla oynayacaktım. Sunucumu açtım, belki girer dedim. Bekledim ama girmedi maalesef. Girseydi oynardım. Maalesef girmedi. O yüzden ben de Chicken abinin sunucusuna girdim, yani chickenholmes'in. Lan ben yeni fark ettim. Bu pro adam önceden benim sunucuma gelmişti, hatta oynamıştık onunla. Arkadaşlar lan yeter. Yoha! Şimdi yemeklerimizi alalım. Aç mı kalalım yani? <laughs> Neyse, sohbeti gizlerim. Arkadaşlar böyle win alacağım. <laughs> Pardon, böyle savaşacağım. Aa! <laughs> Böyle savaşsam daha mantıklı bence. Arkadaşlar şimdi videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.